Merhaba arkadaşlar, bir kimya dersine daha hoş geldiniz. Maddenin hallerinde kalmıştık. Maddenin hallerinde atmosferdeki su buharı kısmında bırakmıştık. Oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Atmosferdeki su buharı ne demek? Nem demek arkadaşlar. Deniz, göl veya nehirlerdeki su buharlaşarak atmosferde su buharını oluşturur. Bu su buharı soğudukça yeryüzüne ne olacak arkadaşlar? Kar, yağmur dolu olarak inecektir. Yani su önce buharlaşır, daha sonra ne olacak? Yoğunlaşacaktır. Sıcaklığa göre kar, yağmur dolu olarak inecektir. Suyun hal değiştirerek yeryüzüne ve atmosfer arasındaki bu çevirimine su döngüsü diyoruz arkadaşlar. Yani önce buharlaşacak, sonra yoğunlaşacak, tekrar yağmur, kar dolu olarak yeryüzüne inecektir. Su döngüsünde buharlaşan su havadaki su buharını oluşturur. Havada bulunan su buharına ne diyoruz? Nem diyoruz arkadaşlar. Su buharı olmayan havaya ise kuru hava diyoruz arkadaşlar. Havada bulunan su miktarı bağıl nem ile ifade edilir. Bağıl nem formülü ne arkadaşlar? Bağıl nem eşittir su buharının kısmi basıncı bölü su buharının basıncı çarpı 100 şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Havanın alabileceği en fazla nem miktarına o sıcaklıktaki doygunluk noktası diyoruz arkadaşlar. Havadaki bağıl nem %100 olduğunda su buharının bir kısmı yoğunlaşarak sıvı hale geçer. Bağıl nem en fazla %100 olur. Bir gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklıklarımız var arkadaşlar. Gerçek sıcaklık belli bir yükseklikte ölçülen sıcaklıktır. Hissedilen sıcaklık ise insan vücudunun algıladığı sıcaklıktır. Not, sıcaklık arttıkça nem oranı da artar arkadaşlar. Bunaltıcı hava oluşur. Gelelim gazlara arkadaşlar. Arkadaşlar gazlar belli bir şekli hacmi olmayan, bulundukları kabı tamamen dolduran, tanecikler arası çekim kuvveti yok denecek kadar az olan, birbiriyle her oranda karışabilen maddenin en düzensiz hali olan ve sıkıştırılabilen maddelere ne diyoruz arkadaşlar? Gaz diyoruz. Gazların genel özellikleri, gazlar birbiriyle her oranda karışarak homojen bir karışım oluşturur. Yani bütün gaz karışımları nedir arkadaşlar? Homojen olarak bileceğiz. Öz kütleleri katı ve sıvılara göre azdır. Gazlar bulundukları kabı tamamen doldurduklarında hacimleri kabın hacmine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacaktır. İçinde bulundukları kabın çeperlerine çarparak basınç oluştururlar. Bu basınç bulundukları kabın her noktasında aynıdır.
Hareketli gaz molekülleri esnek çarpışmalar yaparlar. Çarpışma sonunda birbirlerine yapışmazlar. Hareket doğrultuları ne olur? Değişir arkadaşlar. Yani enerji kayıpları olmaz. Gaz molekülleri öteleme, dönme ve titreşim hareketi yapar. Daha önceki dersimizde de katı sıvı gazların özelliklerini verirken bunları da görmüştük arkadaşlar. Gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi mutlak sıcaklık ile doğru orantılıdır. Aynı sıcaklıkta bütün gazların ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Gazların depo ettikleri enerjiye potansiyel enerji denir. Katı ve sıvılara göre potansiyel enerjileri fazladır gazların. Gazlar sıkıştırılabilirler. Gaz molekülleri arasında boşluk çok büyüktür. Bu nedenle gaz moleküllerinin hacmi kapladıkları hacma göre çok küçüktür arkadaşlar. Gazları niteleyen temel büyüklükler. Nedir arkadaşlar? Basınç, hacim, mol gibi gideceğiz. Basınç, gaz moleküllerinin bulundukları kabın çeperlerine sürekli çarparlar ve bu çarpmalar sonucunda bir kuvvet uygularlar. Birim yüzeye uygulanan bu kuvvete ne diyoruz arkadaşlar? Basınç diyoruz. Basınç birimlerimiz ATM, milimetre civa, santimetre civa, torr ve bar şeklinde birimlerimizdir. Bir ATM 76 santimetre civa, 760 milimetre civa, 760 torr şeklindedir arkadaşlar. Dönüşümlerimizi bu şekilde sabit bir şekilde alacağız. Gaz basıncı birim yüzeye çarpan tanecik sayısı ve çarpmanın şiddeti ile doğru orantılıdır. Kapalı bir çelik kapta bulunan bir gazın miktarı artırılırsa gaz basıncı artar. Gaz basıncı gazın bulunduğu kap hacmi küçüldükçe artacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim hacme. Gazların hacmi bulundukları kabın hacmine eşittir. Hacim birimleri mililitre, litre, metreküp, desimetre küp, santimetre küp şeklindedir. Peki bu dönüşümlerimize bakalım. 1 metreküp, 1000 desimetre küp, 1000 litredir. 1 desimetre küp 1 litredir. 1 santimetre küp 1 mililitredir. 1 litre 1000 mililitredir arkadaşlar. Gelelim mol sayısına. Gazlarda madde miktarı mol sayısı olarak ifade edilir. Gazların miktarı aşağıdaki formülle mol sayısına dönüştürülebilir arkadaşlar. Yani molde ne vardı? N eşittir N bölü MA, yani kütle bölü atom ağırlığı. N eşittir N bölü NA, tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı şeklinde bulabiliriz. Bir de N eşittir V bölü 22.4 vardı. Oda koşullarında 24,5 şeklinde alacaktık arkadaşlar. Yani N eşittir V bölü 22.4 normal koşullarda.
Oda koşullarında ise bu 22.4 yerine 24,5 şeklinde alacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim sıcaklığa. Arkadaşlar gazlarda sıcaklığımız Kelvin alacağız. Kelvin nedir? Santigrat derece artı 273 eşitliğinden hesaplayabiliriz. Maddenin taneciklerinin sahip olduğu ortalama kinetik enerjilerinin ölçüsüdür sıcaklık. Birimimiz Kelvin olacak arkadaşlar. Santigrat derece artı 273 eşitliğinden hesaplayacağız. Peki gelelim gazların kinetik teorisine. Gaz molekülleri tanecikleri arası boşlukları ve tanecikler arası etkileşimlerini açıklayan serbest hareketlerini inceleyen teoriye ne diyoruz arkadaşlar? Kinetik teori diyoruz. Teoriye göre aynı sıcaklıkta bulunan farklı gazların ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Gaz taneciklerinin hacimleri konuldukları kabın hacmi yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Gaz tanecikleri arasında itme ve çekme kuvvetleri çok azdır arkadaşlar. Bu gazların kinetik teorisidir arkadaşlar. Gaz yasalarına gelelim arkadaşlar. Yani basınç mol, hacim mol, hacim sıcaklık, basınç sıcaklık şeklinde olan yasalarımıza. Gaz yasaları bir gazın temel özellikleri olan ve bize gazlar hakkında bilgi veren basınç, hacim ve mol miktarı ve mutlak sıcaklık değişkenlerinden ilişkisi sabit tutulup diğer ikisi arasındaki ilişkiyi veren bağıntıya biz ne diyoruz arkadaşlar? Gaz yasaları diyoruz. Şimdi birinci yasamız basınç hacim ilişkisi. Yani böyle Morietta kanunu. Burada basınç P, hacim V. Miktarları ve sıcaklığı sabit olan gazların basınçları hacimleri ile ters orantılıdır. Mol ve sıcaklık sabit iken basınç ve hacim ters orantılıdır. Yani PV eşittir nRT formülünden, yani ideal gaz formülüne bakacak olursak arkadaşlar basınç ve hacim, yani P1 çarpı V1 şeklinde görülüyor. Peki N ve T sabitken P ve V birbirleriyle ters orantılı olduğundan biri artarken diğeri azalacağından çarpımları sabittir. Yani P ve sabittir. Sıcaklığı ve miktarı sabit olan bir gazın hacmi azaltıldığında birim hacimdeki gaz molekülleri sayısı ve birim zamandaki birim yüzeye yapılan çarpma sayısı artacaktır arkadaşlar. Bu da basıncın artmasına ne olacak? Neden olacaktır. Mesela H2 sürtünmesiz pistonlar mevcut. Hacim ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Basınç ne oldu? Arttı. Yani aşağı doğru arttı. Bu sefer ne oldu? Hacim yarıya indi. Basınç iki katına çıktı. Mol ve sıcaklık ne oldu arkadaşlar? Değişmemiş oldu.
Gelelim notumuza arkadaşlar. Not: sorularda aynı gazın farklı basınç ve hacimleri veya farklı gazların basınç ve hacimleri karıştırılmak istenildiğinde P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 bağıntısından gidilecektir. Şurada bir örneğimize bakalım. İdeal sürtünmesiz pistonlu bir kapta bulunan helyum gazının basıncı 6 atm'dir. Hacmi 3 litredir. Aynı sıcaklıkta kabın hacmi 9 litreye çıkarıldığında helyum gazın basıncı kaç olur? P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2'den. P1'imiz 6, V1'imiz 3, P2'miz bilinmiyor, V2'miz 9 arkadaşlar. Verilen değerleri biz yerine yazdığımız zaman P2'miz kaç çıkacak? 2 atm. Yani 6 çarpı 3 eşittir P2 çarpı 9'dan 6 kere 3 18, her tarafı 9'a bölürsek P2'miz 2 atm çıkacaktır arkadaşlar. Hacim, mutlak sıcaklık ikinci kanunumuz. Charles yasası kanunu. Şimdi serbest pistonlu kapta bulunan P sabit ve miktarları sabit olan bir gazın hacmi mutlak sıcaklık ile doğru orantılıdır. P ve N sabitken V bölü T oranı ne olacaktır? Sabit olacak. Yani PV eşittir nRT'den sabit olanları götürürse arkadaşlar PV eşittir nRT'den bize burada ne diyor? Hacim, sıcaklık. Basınç yok, mol yok, R sabit mi yok? Hacim, sıcaklık var. O zaman V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 formülü ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Sorularda aynı gazın farklı hacim ve sıcaklıkları veya farklı gazların hacim ve sıcaklıkları karıştırılmak istenildiğinde ne yapacağız? V1 bölü V2 eşittir T1 bölü T2. Aynı şey arkadaşlar. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Çarpmaya göre yer değiştirme olasılıkları mevcuttur arkadaşlar. Yer değiştirebiliriz. Yani bütün formülümüzü neden çıkaracağız? PV eşittir nRT. Param varsa ne rahat şeklinde kodlayabiliriz. Buradan sabit olanları götürürsek istenilen maddeleri ne yaparız? Oranlayabiliriz, çarpabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir örneğimizi çözelim arkadaşlar. Serbest pistonlu bir kapta bulunan 4 litrelik gazın sıcaklığı 127 santigrat dereceden 327 santigrat dereceye çıkarıldığında hacmi kaç litre olur? Şimdi arkadaşlar V1'imiz 4 litre. T1'imiz 127. 273 de ekledim. Oldu 300. Pardon 127, 300, 400 oldu. 400 Kelvin oldu arkadaşlar. Gelelim V2'yi bilmiyoruz. T2 sıcaklığımız 327, 273 de üzerine ekledim arkadaşlar. 600 Kelvin oldu. Formülümüz nedir? V1 bölü V2 eşittir T1 bölü T2. V1'imiz kaç? 4. V2'yi bilmiyoruz. Eşittir. T1'imiz 400, T2'miz 600. Sıfırlar gitti arkadaşlar. 4'ler gitti. V2 ne eşit oldu? 6 litre eşit oldu.
Sorularda santigrat derece cinsinden sıcaklık verildiğinde formül Kelvin cinsinden yazılmalıdır arkadaşlar. Çünkü gazlarda sıcaklık birimimiz neydi? Kelvin'di. Yani santigrat derece artı 273 olacak. Eşitliğini kullanarak 0 santigrat derecedeki bir sıcaklığı derse ne yapacağız? 0 artı 273 şeklinde alacağız arkadaşlar. <coughs> Gelelim basınç mutlak sıcaklık ilişkisine. Gay-Lussac kanunu. Sabit hacimli bir kapta bulunan bir miktar gazın basıncı ile mutlak sıcaklık nedir? Doğru orantılıdır arkadaşlar. Sabit hacimli kapta bulunan gazların sıcaklığı arttırıldığında gazın birim zamanda birim yüzeye yaptığı çarpma sayısı ne olacak? Artacaktır. Bunun sonucunda ne olacak? Basınç artacaktır arkadaşlar. Şekilde de gördüğünüz gibi sıcaklık arttıkça basınç ne oldu? Artış sağladı. Sorularda aynı gazın farklı basınç ve sıcaklıkları veya farklı gazın basınç sıcaklıkları karşılaştırılmak istendiğinde P1 bölü P2 eşittir T1 bölü T2 formülünü kullanacağız. Az önce dediğim gibi param varsa ne rahat formülünden PV eşittir nRT arkadaşlar. Bize ne soruyor? Basınç, sıcaklık. Basınç ve sıcaklık. O zaman diğerlerini yok edelim. Burada ne oldu? P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2. Ne olur? Yer değiştirebilir demiştik. P1 bölü P2 eşittir T1 bölü T2 şeklinde de yapabiliriz arkadaşlar. Gelelim basınç mol ilişkisine arkadaşlar. Basınç mol ilişkisi ise arkadaşlar Dalton'a aittir. Bunu da bir sonraki dersimizde işleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.